Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkan yardımcılığı yapan Fındık Komisyoncusu Osman Çakmak milletvekili aday adaylığını açıkladı. CHP'de uzun dönem yöneticilik yapan Ordu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu eski başkanı Osman Çakmak, hizmet yarışında kendisinde var olduğunu belirterek aday adaylığı müracaatını il başkanı Cemil Cebeci'ye yaptı. Geniş bir katılımla aday adaylığı açıklamasını yapan Çakmak, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni bizlere emanet etti. Asil olan millete hizmet etmek için yapılacak olan genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi aday adayıyım ve bu yarışta ben de varım dedi.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Ordu'da yapılacak genel seçimlerde aday adaylığımı açıklıyorum. Değerli arkadaşlar, geçmiş yıllarda ben de görev yapmış bir arkadaşınız olarak Ankara'larda ahbap çavuş ilişkileriyle kuyruklar oluşturarak listeler oluşturanlara bugün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu çok güzel bir mesajla Ordu'da ve birçok ilde bunu bu partinin gerçek emekçisi, gerçek sahibi olan onurlu, şerefli üyelerin ellerine bırakıyor. Şimdi sıra bizde, görev bizde. Değerli arkadaşlar, sadece bizlerimiz oyuyla Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olmuyor. Bunu hep birlikte yaşadık, gördük. 3 seçimdir de görüyoruz. Şimdi onurlu Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin vereceği oylarla yapılacak sıralama dışarıda bu partiyi iktidara taşıyacak bir değil, 5 milletvekili ve Türkiye'de iktidar olma hayalini gerçekleştirecek imkanı biz partinin üyelerine öncelikle tanındı ve artık bunlar sizin elinizde. Gereğini siz yapacaksınız. Bizler de aday adayı arkadaşlarımızla, partilerimize sevgi, saygı, kardeşlik çerçevesinde hep birlikte bu onuru taşıyarak ya var olma mücadelesini bu dönemki seçimde gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, asla rozet milletvekilliğine heveslenmedim. Hiçbir zaman böyle bir kaygım olmadı. Ben asil olan millete hizmet için sizlerin huzurunda ve sizlerden destek istiyorum.